Hemen söylüyorum, adım adım söylüyorum. Bir saniye, daha tabloyu açmadım. Bir durun, beni dinleyin. Birebir aynısını yapmanızı istiyorum. Renkleriyle, sayılarıyla, isimleriyle birinci olan gruba ödül var. Buradaki önemli nokta şu. Her grupta iki tane suçlu var. İki kişi, o iki kişi noktalı kağıdı seçen iki arkadaş sizin bunu doğru yapmanızı engelleyecek. Aranızda iki tane de suçlu var. Onlara kanmayın. Hedefiniz birebir aynısını yapmak. Anlaşıldı mı? yirmi saniye bakıyorsunuz, noktalı kağıt. yirmi saniye bakıyorsunuz. yirmi saniyeden sonra on dakika süreniz var. Hocam açabilir miyiz? Sen başla.
Bir şey soracağım, bir saniye.
Sorun bakalım.
Noktalı derken
Kağıt işaretliydi.
Tamam.
on kişiden iki kişinin kağıdı işaretliydi. Her grupta ikişer tane var. Hocam aç, süre başladı. Bir daha yaklaş. Şekil bu. Sarı, mavi, turuncu, kırmızı, mor. Yaklaşın, yaklaşın, yaklaşın. yirmi saniye süreniz başladı. Yaklaşın, bakın, gidin tekrar gruplara. Süre bittikten sonra işaretlemeye başlayacaksınız. Süre bittikten sonra. Mavi, şu alt köşe ve şu üst köşe. Açık mavi, gök mavi.
Nizamettin'i ve Galatasaray'ın aldı.
Hocam çaktırma ya. Kendileri baksınlar.
Mavi göremiyor.
Yapmaya başlayın hocam, kapat. Ayşe hocam kapat. Hocam kapat.
Durun hocam, bakmadık biz.
Bakmalıydınız. İçinizde iki kişi sizi şaşırtmaya çalışacak ona göre. Şimdi nerede ne vardı birebir doldurun. İki kişi değiştirecek. yirmi beş saniye süre verdim size. Aktarıyorsunuz. İçinizde iki tane suçlu var, unutmayın. Onlar sizin doğru yapmanızı engelleyecek. on beş dakika sürenizde başladı.
Ne olmuş ya? Bitti bu kadar mıydı?
Acaba o suçlu Pınar Hoca mı? <laughs> Bilmem, grup değil diyor.
Burada bir şey yok.
Oo Çağdaş, sen misin bu grubun suçlusu?
Var mı?
Bu grupta kim peki suçlu?
Bunu kim söyledi? O doğru, o doğru. Hayır, yok, yok, yok. Var, var, var. Bu yok.
İki suçlu sizin doğru yapmanızı engelliyor olacak. Aranızda iki suçlu var.
Şurada İstanbul, orada, orada
Kim o suçlular bulundu mu? Öndeki gruplarda suçlular. Öndeki gruplarda suçlular çıktı. Bu grupların suçluları kim? İnanmayın onlara. İki kişi sizi yanlış yönlendiriyor. Kim acaba? Yine kesin. Ben bilmem.
Bence bir tanesi
Kağıtları ben görmedim, bilmem.
Bence Furkan.
Kim? Oo, burada yeni bir suçlu mu çıktı? İnandırmaya çalışıyorum. İsim neydi? Furkan, sen misin suçlu? Ben bilmem artık. Kazanan gruba ödül var. Kim o? Üç kişi mi? Hadi üç kişi olsun o zaman. Yine üç yalan söyleyen var.
Ya sensin ya sen.
Burak, inanmıyorum sana. Sen misin?
Ben Nagihan'dan çok pis şüpheleniyorum.
Oo, Pınar Hoca karşı çıkmaya başladık. Bence suçlu. Suçlu Pınar Hoca. Burada kimdi? Furkan. Ee, diğeri kim? İsim ne? Arzu mu? Arzu mu? Bilmiyorum artık. Renklere, sayılara, isimlere, takımlara hepsine dikkat. Hangi kutuda ne vardı? Ayşe Hocam, kim oranın suçlusu? Saadet, el salla. Ben bilmem Saadet, ben çektirmedim kağıtları. Unutmayın, görevi tamamlayana ödül var. Hepsini birebir aktarmaya çalışın. İsim neydi?
Selahattin Hoca'yı takip ediyorum.
Özce. Özce, diğer suçlu sen misin? Burada bir suçlu daha buldum. Özce. Mustafa, sen misin?
Mustafa suçlu. <laughs> İnandırmaya.
Ve Pınar Hoca'yla grup atışıyor. Yan tarafta da Furkan var. Sol tarafta. Sol takımda Furkan.
Yağmur, Yağmur mu suçlu? Saadet'le. Ne oldu? Biraz önce dans ediyordunuz.
Görevi tamamlayın. Unutmayın arkadaşlar. Görevi görevi. Ben bilmem. Suçlu olan suçlu olduğunu söylemeyecek. Sizin grubun suçlusu belki.
Ne oldu? Dans ediyordunuz. Ne oldu?
Arkadaşlar on dakikanız kaldı görevi tamamlamak için ona göre.
Kopya çekti, kopya.
Var mıydı aranızda? Onda da kimse söylemezdi değil mi hırsızım diye. Ben bilmem, belki de çekmemişsinizdir. Bilmem artık.
Ben de bilmiyorum. Ben hiç bilmem. Yorum yok. Diğer gruplarda çıktı. Çıkmış. O yoksa, yoksa görevinizi tamamlayın. Madem herkes doğru. Nerede ne vardı? Aa, ben de nereye gidiyor diyorum. Sizin grubun suçlusu belli. Bence belli.
Bizde suçlu yok hocam, biz karar verdik. Suçlu yok bizde.
Efendim? Birbirimize güveniyoruz. Birbirinize güvenin, görevi tamamlayın o zaman. Ben sonuca bakarım. Görevi kim getirirse o birinci. Herkes doğruyu söylesin. Hadi bakalım. Arkadaşlar on dakikadan az bir süreniz kaldı ona göre. Herkes doğruyu söylesin. Nerede ne var? İpucu yok. Bitti mi? Bu grup bitti mi? Tamamdır. Grup isminizi üstüne yazar mısınız? Pembeyle yazalım, siyah. Grup siyah bitirdi. Diğer gruplarda bitti mi? O grup ismini ben söyleyemiyorum. Boşver, o grup da bitirdi. Bitiren gruplar grup ismini kağıda yazıp bana getirebilir. Bitti mi? Aa, kopya çekmek yok. Vay. Vay. Yazdınız mı grup ismini? Tamamdır. Bitirdi mi arka ikili? Bilmem artık. Sen suçlu yok diyorsun, grup arkadaşın hala suçlu var diyor içeride.
Bizde yok diyoruz hocam.
Bilmiyorum.
Bizden kimse yapmaz.
Süpersiniz. Ben bu grubu sevdim. Efendim? Bitti mi? Grupların kağıtlarını değiştir Ay- Ayşe Hocam bittiyse. Kağıtları değiştir, kontrol edeceğiz. Siyah mıydı? Yani şey beyaz mıydı? Siyah dedim o zaman. Siz de bu kağıdı kontrol edeceksiniz. Kim kazanmış bakalım.
Tamam mıdır? Bitti mi?
Bu yanlış. Bu yanlış değil mi? Kesin yanlış. Beşiktaş burada yazmıyordu. Aynen burada yazdı. Yıldız üstü olacaktı.
Hop hop. Başınızdayım. <laughs>
Yıldız üstü olacak. Böyle mi kontrol edeceğiz? Bak
Doğru.
Bakacağız bakacağız. Bekle.
Biraz sonra açacağım. Oradan kontrol etmenizi isteyeceğim. Bitti mi? Arka ikili, arka ikili. Sizin bitti. Kağıdın üzerinde oynamayın ha. Açacağım. Bitti mi? Arka gruplar.